Nardaniye Hanım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir adamcağız varmış. Bunun bir tane 12-13 yaşlarında kıymetli bir kızı varmış. Kızın anası ölmüş. Babası kime alayım kime alayım diye düşünür dururmuş. Kızın hocası, kızım babana söyle beni alsın. Ben sana şöyle bakarım böyle bakarım demiş. Kız da gelmiş eve. Baba alacaksan benim hocamı al. Başkasını istemem demiş. Adam peki der ve bu kadını alır. Aradan bir zaman geçer. Kadın başlar üvey kızını kıskanmaya. Ne yapsam da bu kızdan kurtulsam diye düşünürmüş. Bir gün bir bayram günüymüş. Herkes gezmeye gidiyormuş. Kadın kocasına yalvarır. Bu da kızdır, gençtir, varsın gitsin, bir an eğlensin der. Adam da razı olur. Kadın bunun üzerine, kızım sen, kızım der, sen git, ben yemeğini arkandan getiririm. Kız gider kırlarda arkadaşlarıyla güler oynar. Artık iyice karnı acıkmış, annesi görünmüyor. Neyse, epey bir zaman sonra kadın gelir. Meğer evde zehir gibi tuzlu bir boğaça yapmış, bir testiye de su doldurmuş, içine de bir yılan yavrusu koymuş. Kız boğaçayı yer, az sonra susar, diker testiyi, buz gibi suyu kana kana içer, yılanı da yutar, haberi yok kızcağızın. Kızın hali değişir, gün günden karnı şişer. Kadın ebelere gösterir. Kocasına der ki bir gün, ah yahu, o gün ben senin sözünü dinlemedim. Kızı kıra kızmaya gönderdim. Herhalde birine kalmış, gebe kalmış. Adam da pek namusluymuş. Bu iş pek gücüne gider. Kızını da çok severmiş. Gece uykuları kaçar. Kızını yüzlemeye, dövüp sövmeye de kıyamazmış. Bir gün artık dayanamamış kızına. Haydi seni gezmeye götüreyim der. Bir dağın tepesine çıkarır. Orada bir ağacın altına otururlar. Kızım yoruldun, yat dizime de sana ninni söyleyeyim, uyu der. Kız yatar babasının dizine. Babası ninni söylerken söylerken uyur. Adam o zaman bir kamışın içine bir arı koyar. Kızın başucuna asar, bırakır gider. Arı kamış içinde vızıldadıkça kız da babası ninni söylüyor sanırmış. Nihayet uykusunu iyice alır, uyanır. Bir de bakar ki bir arı başucunda vızıldıyor. Babası gitmiş, başlamış ağlamaya. Ah benim halim ne olacak diye dövünür, karnı büyümüş, içi lombur lombur edermiş. Bütün bunlar üvey anamın tuzağı der kızcağız. Ne edeceğini şaşırmış. Başlar dağdan aşağı inmeye. Bir dere kenarına varır. Şurada bir abdest alayım, Allah'a sığınayım, bakalım Allah ne gösterir der. Dereye gelmeye. Derenin içinden de başka bir ses buna cevap vermiş. Bir de ne görsün? Ağzından kağış kağış bir yılanla yavruları çıkmasın mı? Kızcağız hafifler, ferahlar. Ama dağ başında yapayalnız kalmış. Kalbi mahzun düşüne düşüne bir yol tutturur, gider gider.
Ortalık kararmaya başlamış. Uzaktan bir ışık görür. Şuraya gideyim belki beni alırlar der. Varır o ışığın olduğu eve, kapıyı çalar. Açarlar. Meğer orası 40 haramilerin eviymiş. Bunu gören haramiler, kız senin burada ne işin ne derler. Kız da başından geçenleri anlatır. Ah der, benim babam böyle böyle, dağda bıraktı. Allah rızası için alın beni içeri. Size sığındım, bu gece misafir edin. 40 haramiler bakarlar ki dünya güzeli gibi bir kız. Yüzüne bakmaya kıyılmaz. Kıza derler ki sen şurada otur biz bir düşünelim. Kırkı da bir odaya girerler. Başlarlar müzakereye. Birimiz alsak birimiz ister. Birimiz alsak yine birimiz ister. Bize sığmış namuslu bir kız. Başka türlü de edemeyiz. En iyisi bunu kırkımızda kardeş edinelim derler. Gelirler. Kız derler, sen bizim dünya ahiret kardeşimiz ol. Biz getirelim sen pişir. Otur keyfine bak. Peki der kız da. Artık bunlar kardeşlerini öyle severler öyle severlermiş ki dünyada üstüne toz kondurmazlarmış. O da onları severmiş. 40 haramilerin evinde oturmakta olsun, biz gelelim analığa. Ay doğmuş, ayın 15'i. Kadın çıkmış ayın karşısına. Ayım ayım, sen mi güzel ben mi güzel? Ay da der ki oradan. Ne sen güzel ne ben güzel. İlle de Nardaniye Hanım güzel. Kızın adı Nardaniye Hanım'mış. Bunu duyan kadın eyvah der, kaltak ölmemiş. Bu iş gizli kalmaz, meydana çıkar. Şimdi ben ne yapayım? Hemen kocasına gider. Aman kocacığım der. Yavrucağızı nerelere bırakmıştın? Rüyama girdi. Aç mıdır susuz mudur? Gideyim arayayım. Adamcağızın da o gün bugün iki gözü iki çeşme kızının derdinden erimiş bitmiş. Karısının bu düşüncesinin içinden sevinir, gider kadına bıraktığı dağı gösterir. Kadın bir sepet kiraz alır. Hepsini zehirler. Takar koluna sepeti, kocasının gösterdiği yerden aşağı doğru yürür. Gider gider, uzakta bir ev görür. Mutlaka buraya sığınmıştır der. Ama kendisine bir başka kıyafete sokmuş, bir ferace giymiş, bir gözü açık öteki örtülü, yürür eve doğru. Kız da işini bitirmiş. Gelir, kiraz satıyorum kiraz diye kapının önüne. Kız da kiraz alayım da pencerenin önünde oturayım der. Hemen çıkar, yarım okka kiraz alır. Oturur pencerenin önüne, kirazlarını yiyecek. Penceresinin yukarısındaki de 40 tane kuş varmış. Kafeste onlarla eğlenirmiş. Kuşlar başlar cik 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 diye kiraz istemeye. Bir tane ona vereyim, bir tane ona derken sepette kiraz biter. Kıza bir tane bile kalmamış. Kız bir de bakar ki kirazı yiyen kuş ölüyor, yiyen ölüyor. Oturur pencerenin önüne. İki gözü iki çeşme ağlar kızcağız. Kuşlarını pek severmiş. Akşam olur, kardeşleri gelir. Ne ağlıyorsun kardeş derler. Ah kuşlarım öldü. Kirazcı geçiyordu, kapıdan aldım, kuşlara verdim. Hepsi öldü. 40 haramiler. Sen sağ ol kardeş. Biz sana daha güzellerini getiririz derler. Sakın bir daha kapıdan geçen bir şeyden alma. Ya sen ölseydin?
Ertesi gün evvelkilerden güzel 40 tane yine kuş getirirler. Kafeslere koyarlar. Ardından bir ay geçer, yeni ay doğar. Analık çıkar ayın karşısına. Ayım, ayım, sen mi güzel ben mi güzel der. Ay da ne sen güzel ne ben güzel. İlle de Nardaniye Hanım güzel diye cevap verir. Ah kaltak kız ölmemiş diye bu sefer gider kadın bir kağıt sakız alır. Sakızı zehirler. Gene varır haramilerin evinin önüne. Sakız satarım, sakız satarım diye geçmeye. Kız kendi kendine bu yenecek şey değil ya alayım der. Alır ardından sakızı, kuşlar gene başlar ötmeye. Cik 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 bana bana diye. Kız der ki durun çiğneyeyim de öyle vereyim. Sakızı atar ağzına, bir iki çiğnerken düşer serilir olduğu yere. Akşam olur, kardeşleri gelir. Bakarlar ki kız serili yatıyor. Eyvah, kardeşimiz ölmüş. Biz de nasıl dayanalım bunun acısına? Nasıl gömelim topraklara diye ağlaşırlar. Bir tabut yaptırırlar. İçine kızı koyarlar. Artık nereye giderlerse bu tabut taşırlarmış. Bir gün bunlara bir padişahın oğlu rast gelmiş. Der ki şehzade, sormak ayıp olmasın ya, ben size kaç kere rastladıysam hep bir bu tabutla gördüm. Bunu neden böyle taşırsınız? Ah sorma derler 40 haramiler. Biz 40 tane kardeşiz. Bir tek bacımız vardı. O bacımız da öldü. Kıyamıyoruz toprağa gömmeye. Böyle taşıyoruz. Bunun üzerine şehzade der ki, bana verir misiniz bu tabutu? Verirsen ama veririz ama gömersin der. Şehzade, namusumun üzerine söz veriyorum ki gömmem. Ölünceye kadar kendi odamda saklarım der. 40 haramiler tabutu verirler. Şehzade alır bu emaneti, odasına koyar. Ama merak da eder. Bir de açar bakar ki ne görsün, ne görsün. Dünya güzeli bir kız. Mum gibi sararmış güzelliğinden zerre kaybetmemiş. Oğlan deli olur. Kızı kaldırır, köşeye oturtur. O günden sonra kapıyı kilitler, kimseyi içeri koymazmış. Akşamüstü odasına güle güle girermiş. Sabahleyin ağlaya ağlaya çıkarmış. Bir lalası varmış oğlanın. Dikkat eder, bu oğlan günden hep günden sararıyor. Yemiyor, içmiyor. Merak eder, çilingirden bir anahtar uydurur kapıya. Bir gün girer içeri, bakar ki ayın 14'ü gibi bir kız. Sapsarı, cansız yatıyor. Ama ölüye benzemiyor. İhtiyar adam tecrübeli ne olsa. Anlar ki bu sağdır. Orasına eller, burasına eller. Bir de bakar ki avurdunda bir şey. Sokar parmağını çıkarır bir sakız. O saat kız hapşu hapşu diye aksıraraktan uyanır. Gözlerini açar. Bakar ki başucunda ya yabancı birisi. Aman burası neresi? Kardeşlerim nerede? Kuşlarım nerede diye başlar ağlamaya. Hemen Lala koşar beyin oduna.
Müjde müjde şehzadem der. Senin hastan dirildi. Şehzade gelir bakar, kız sahiden de dirilmiş. Ağlıyor. Artık sevincinden çılgına döner. Hemen 40 haramilere haber gönderir. Onlar da gelirler, sevinirler, bayram ederler. Sonra beyoğlu ile Nardaniye Hanım 40 gün 40 gece düğün yapıp evlenirler. Beyin oğlu kızın başından geçenleri dinler. Babasını getirtir. Adamcağız kederinden bir kara top olmuş. Beyoğlu sorar. Derdin nedir babacığım? Ah der adam, derdimi nasıl anlatayım, çaresiz dert. Kızını dağ başına bıraktığını anlatır. Niçin yaptın bu işi derler. O da böyle böyle kızım gezmeye gitmişti. Bir kaza gelmiş başına, namusuma yediremedim der. Kızı çağırırlar. Baba kız birbirlerinin boyunlarına atlarlar. Kız başından geçenleri bir bir anlatır. Hemen giderler, analığı getirirler. Beyin önüne ona derler ki, 40 satır mı istersin, 40 katır mı? Kadın da 40 satır düşman başına der. 40 katır verin de sılama gideyim. O zaman kadını 40 katırın kuyruğuna bağlarlar. 40'ına bir kamçı vururlar. Üvey ana da yaptıklarının cezasını bulur. Onlar ermiş muradına, biz de erelim muradımıza.